Banker masa lambasının kurulumuyla karşınızdayız. Gördüğünüz banker masa lambası şu anda monteli bir şekilde. Fakat biz bunu demonte yapıp tek tek parçalarını anlatıp nasıl kurulduğunu izah edeceğiz. Şu anda demonte olarak gördüğümüz üç yüz beş kodlu banker masa lambasının iki farklı cam çeşidi var. Öncelikle size parçaları anlatmak istiyorum. Burada duy takımı dediğimiz duyun kendisi ve plastik aksamları bulunmakta. Bir adet nipel bulunmakta, contalar ve bir kapak bulunmakta. Bunun dışında bir nipel daha var. Fakat bu nipel size monteli olarak gelecektir. Öncelikle kuruluma geçelim. Yeşil camdan başlayalım. Orijinali e, internette gördüğünüz orijinal yeşil cam budur. Birinci sınıf bir camdır. Bunun monte edilmesi çok önemli. Kırılmasını engelleyecek tüm detayları videomuzda anlatmaya başlayalım. Buradaki conta e, camın kırılmasını engelleyecek bir yastık görevi görecektir. Bu gördüğümüz iki kablodan öncelikle camı geçiriyoruz. Camı ters tutmamız gerekir. Çünkü camın sağ tarafını taktıktan sonra sonra sol tarafına geçeceğiz ve bu işlem biraz hassas olmakla birlikte biraz da teknik isteyecektir. E, nipeli takmaya başlayalım. Sol camdan nipeli geçiriyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi bu camın kırılmaması çok önemli ve contanın yastık görevini görmesi hasebiyle contayı bu şekilde takmamız gerekir. Sonrasında masa lambasının duyu takımının montajı ile alakalı öncelikle bir yıldız tornavida yardımıyla metal duyu alıyoruz. Burada iki farklı renkte vida var. Bu vidanın amacı öncelikle açıkta olan kablonun bu vidaların arkasına sıkıştırıp aydınlatma görevini görmesidir. Şu şekilde renkler fark etmeksizin vidanın metal kısmını kablo ile birlikte arkasından geçirip sıkma işlemini yapıyoruz. Şu şekilde vidanın arkasına kablonun metal kısmı sıkışsa bu işlem tamamlanmış olacak. Yine ikinci kabloyu da vidanın arkasından şu şekilde geçirip sağa doğru yine sıkma işlemini tamamlıyoruz. Sonrasında şu gördüğünüz switch aşağıdaki yuvaya denk gelecek şekilde takılıyor. Daha sonra son kalan duyu takımındaki plastik parçanın kalın kısmı yine bu şekilde Geçirilip sıkma işlemi tamamlanıyor. Daha sonra yine camı kontrol edip switch kısmının alta gelmesi önemlidir. Bu switch kısmı öncelikle sert olabilir ama daha sonra masa lambasının gövde kısmı tamamlandıktan sonra yine elektrik aksamında takıyoruz. Daha sonra fişi prize takıp deneme yapıyoruz. Şu an switch'in açık olduğunu görüyoruz. Kapatabilir. Orijinal haliyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz yeşil, dilerseniz beyaz camı kullanıp yine ışık rengini kendiniz kontrol edebilirsiniz. Biz bu videoda beyaz bir ampul kullandık. Fakat siz sarı ışık veya gün ışığı kullanabilirsiniz. Eray Aydınlatma ailesi olarak iyi günler diliyoruz.